Adana'nın mülki amirleri, iyi akşamlar diliyorum. Bakın burası Dilberler 8, hemen nehrin kenarı. Gençlik Köprüsü'ne giden yol. Bakın sadece motosikletin ışığı aydınlatıyor burayı. Bakın insanlar nasıl karanlıkta yürüyor, görebiliyor musunuz? Bakın zifiri karanlık bakın. Bakın insanlar burada oturuyor aslında. Neden buna bir çözüm bulunmuyor anlamış değilim. Yani burada birileri ölecek veya soygun olacak, bir şey olacak. Ondan sonra buraya el mi atılacak? Ne olacak? Bir an önce buranın aydınlanması lazım. Bir an önce ivedilikle. Ayrıca hemen karşıda ben görüyorum ama çıplak gözle siz göremezsiniz. Gençlik Köprüsü görünüyor. Bakın orası da karanlığa gömülmüş durumda. Burası Adana'nın nefes aldığı yer. Burası neden böyle bakımsız? Ya bir yetkili bana bir cevap verirse iyi olacak buradan ya. Rica ediyorum.